Van'da 3 yıldır her Ramazan ayında vatandaşlara ücretsiz yemek dağıtan hayırsever bir firma geleneğini bu yılda sürdürdü. Yemek fabrikası tarafından her gün yüzlerce kişiye ücretsiz iftar veriliyor.
Van'da bir yemek fabrikası tarafından her gün yüzlerce kişiye ücretsiz iftar veriliyor.
Amacımız bizim soframızda yediğimiz yemeği burada ihtiyacı olan insanların yiyebilmesi. Sıcak yemek yiyebilmeleri. Evine ulaşamayanlar, evinde yemek pişiremeyenler insanlar gelip burada soframıza misafir olsunlar. Amacımız budur.
Van'da 3 yıldır her Ramazan ayında vatandaşlara ücretsiz yemek dağıtan hayırsever bir firma geleneğini bu yılda sürdürdü.
Geçen yıl pandemiden dolayı böyle çadır kuramadık. Ama yine de 450 haneyi kapı kapı dolaşarak yemeklerini götürdük. Dün itibariyle 490 kişiye ulaştık. Ortalamamız yani giderek artıyor sayımız. Yani toplamda herhalde 30 bin olur. Her gün farklı çeşit yemek çıkıyor. Özellikle 3 çeşit, bazen 4 çeşite çıkarıyoruz. Çiğ köfte de yanında fix menüdür. Özellikle etli yemekler vermeye çalışıyoruz. Yani biz soframızda ne yiyorsak burada da insanlar onları yiyor. Zaten biz de burada yiyoruz personel olarak.
Verilen iftar yemeğinden her gün yüzlerce kişi faydalanıyor. Vatandaşlar ise böyle mübarek bir ayda böyle bir hizmeti sunduğu için yemeği dağıtan yemek şirketi ve yetkililerine teşekkür ettiler.